Şey etme.
Heh.
Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Sarılmış bülbül güle, ceviz dalına konmaz. Loy loy di loy loy loy, loy loy di loy loy loy. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Ellerin derdi varmış oy, benimki daha beter. Ellerin derdi varmış oy, benimki daha beter oy. Yılana bak yılana, yılan dağı dolanay. Yılana bak yılana, kıvrım kıvrım dolanay. Ben yarımı kaybettim oy, bin altın var bulana oy. Ben yarımı kaybettim, bin altın var bulana oy. Tamam mı?
Yüreğine sağlık.
Ağzına sağlık da ne olsun
Çok
Bir sen daha söyle ya.
Oktay?
çok teşekkür.
<laughs> Bak ablamın en son dediği olmuştu işte.
Bir sen daha söyle. Bir sen daha söyle.
Nasıl yar diyeyim ben böyle yâre, mecnun edip çöle saldıktan sonra alemin bağına bülbüller konmuş, gidem benim gülüm solduktan sonra, solduktan sonra. Alemin bağına bülbüller konmuş, nidem benim gülüm solduktan sonra, solduktan sonra.
Coşkun sular gibi çağlamayan yar, gönlünü gönlüme bağlamayan yar, benim şu halime ağlamayan yar, neden ben ağlamam öldükten sonra. Tamam mı kadın?
Ağzına sağlık.
Ya ağzına sağlık,
Ay ha.
Ağzına sağlık
daha ne olsun?
Daha bunu alabilir.
kardeşim.
Harikasın Murat abi, harika sesin
Bu
Ağzına sağlık.
varmış.
ne Murat Bey?
Ben çok geç kalmışım Murat abiyi keşfetmekte, değil mi?
Kızılcık adam.
Bak ablam da dertlendi, ağladı sen söyleyince.
Kim Zülfünaz ablam mı?
Ha şey, Hatice abla.
Yok ben ağlamadım.
Ne dem oğul, ben ne dem?
Dinledim ağlamadım. Hacca da sulu göz Sultan. Hacca da sulu göz onun için bir tane ağlıyor.
Hoş söyledi ama, hoş söyledi, işli söyledi, dertli söyledi.
Ya.
Dertli söyledi.
Evde söyledi miydi Sultan ben duyuyum, duyuyum bu yana.
Ama bu şeymiş ya, koparmış
Ha, söylüyor yani.
Koparmış he lan.
Evet.
Dur ben şöyle etrafı da bir çekeyim ki. Çırmıhtı Çay Mahallesi'ndeyiz.
Çay Mahallesi.
Satın lan.
Kıroğlu Mahallesi Dalkılıç Sokak.
Ama şeyde YouTube'da çıkıyor.
Ha, Hıroğlu Mahallesi'ymiş.
He he, Kıroğlu Mahallesi.
Balkırı sokak.
Ben niye Çay Mahallesi deyip duruyorum, hiç kimse düzeltmiyor beni.
Normalde çay geçiyor değil mi?
He?
Çay Mahallesi geçiyor.
Eskiden öyle değildik ya şimdi.
Ha eskiden mi?
Eskiden çay.
Ha, iyi, ben eskilere meraklıyım zaten.
Eskiden <laughs> aynen öyle.
Mesela eskikileri kıymetli, eskikileri kıymetli.
He ya öyle ya abi.
Şimdikiler alek alek.
Aynen.
Şimdikilere laf bile söylenmez.
Doğru söylüyorsun Hatice abla.
Laf bile söylenmez. Ama
Abi, senin hanımefendin 7 sene önce mi terk etti gitti bu dünyayı?
Ne? Ne kız?
Ne hissettin o gidince, nasıl oldu ev?
Dünya başıma yıkıldı. Kıyamet koptu işte.
yalan değil.
Hiç kolay değil.
Senin için kıyametin koptuğu gün hanımefendinin gittiği gün.
He. Sen ne diyorsun ya? O gittiydi, ben de öldüm. Tövbe tövbe rahmet.
Allah kimsenin başını dağıt,
Çok seviyordum kadınımı.
kimsenin başını dağıtmaya.
Eyvallah.
Kaç sene birlikte yaşadınız?
Dur söyleyeyim sana. 5, 2005, 60, 40, 65 sene yaşadık değil mi?
Bu ona yardımcıydı, o buna yardımcı.
65 yıl.
Ben de 84 yaşındayım.
Nasıl böyle bir göz açıp kapama gibi mi şimdi 64 yıl?
He. Yaşamış mıyım, yaşamamış mıyım hiç bilmiyorum.
Yaşamamış mı, gelmiş mi, gitmiş mi, konmuş mu, göçmüş mü?
Hiç sesini çıkar. Evlatlarımın için çalışmışım. Ne gecem ne gece, ne gündüzüm gündüz.
Ama
Hatun, demir yoluna giderdim. Kıyamet gibi çırak yetiştirdim. Ben torna tasfiye bölüm mezunuyum. Arıcılık yapıyordum. Gece gündüz dağlarda yaşıyordum. Bal topluydum, getirirdim hatun. Bunlara bakmak için. Ama şimdi evlatların geliyor mi? Bir tane hatun kızım var işte o geliyor. İki tane de oğlum var, üç tane de. İşte gelirler, o kapıyı açırlar, gidiyorlar. Ne diyeceksin işte? Gene de geliyor, Allah razı olsun.
kendi yemeğini bile kendi yapıyor.
Elbet yapacağım.
Çarşıda yapıyor.
İsa,
Ben hatun kızım.
İsa,
Senden değilsin ben.
Yemeğini yapabiliyor musun?
Elbet.
iyi günler, hayırlı öğleler, yok oturuyorum patronundan kalktım Hacı ben burada bekliyorum.
Her şeyi yapıyorum. Yapmadığım bir şey yoktu kızım. Ben dağda bayırda çok kaldım.
Sen ne diyorsun, nasılsın, iyisin?
Ondan sonra demir yolunda çok yemek pişirdim, yaptım, eyledim. İşçilere yediriydim. Arıcılıkta dağda yatıyordum hatun köylerin yanında.
İyi. Vallahi hayat oluyor. İsa ona doya ya koyardım sabah namazını.
Onlara yemek pişirdim. Pilavını, salatasını, şunu. Bunlara ben salata yaptım, parmaklarını yiyorlar.
Kapının önünde oturuyor böyle işte.
<laughs>
Öyle.
He?
Ya?
Bunun hatında sıkma köfteler yapardı.
Yok yok, inek sıcak.
Getirirdi, yerdik, içerdik.
Sıcak kızım.
Hatuna çok hoştu, çok hoştu.
İyi, yorulmuştur, kendini
Şimdi sen eve gittiğin
Gözü gönlü dost.
soğuk gelmiş.
zaman ne diyeceksin? Bir tane güveç bulursun veya bir kap bulursun.
He. Mehmet de geldi mi?
Gözelen şey pişireceksin, türlü yapacaksın veya eti.
İyi etmişsin, hayırlı dinlenmeli.
Eti tabana koyursun, üstüne biberi doğrarsın.
Nasıl Mehmet beğendi mi?
Onun üstüne patlıcanı doğrarsın, onun üstüne domatesi koyursun.
İyi, hayırlısı.
Azıcık da gözelen hatın samsak üzerine koyursun. Gözellen suyunu atarsın, tuzunu atarsın, kapağını hiç açmazsın. Şimdi bir karıştırsın, kapağını açarsan o yemek pişmez.
He, daha uykuya doymamış.
Gemiginden tutarsan et böyle hırır hırır akar oturur yersin.
He, seni ne mi var?
Murat abi üstüne de böyle parça parça aşağı koyar mısın?
Ne?
Aşağı.
Aşağıda koyulur.
Nasıl nasıl aradı?
Fakat şimdi şeyle yapayım, hayvanın yağıyla
He,
Ha, iç yağıyla mı kuyruk yağıyla?
çıkarayım. Yok, gövdesindeki yağına.
Gövde yağıyla.
Evet.
Hmm.
Ya.
E şimdi millet alamıyor ki seni bu saydıklarını nasıl yapacaklar?
<laughs> Niye yapamıyorlar kız?
Çok pahalı diyorlar.
Çiğ köfte yapardık durmadan, yoğururduk.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen ne diyorsun?
Çiğ köfteyi nasıl yoğuruyordu?
Şimdi ilkin soğanı doğrarıq. Soğanla beraber çiğ köftenin şeyini, soğanın şeyini ezer, kayıp eder.
Yeşil soğan mı, kuru soğan mı?
Kuru soğanla.
Hı.
Doğrarsı onunla ezer kurusuyla şeyiyle az bir şey koyuyorsun, su koyuyorsun, yoğurmaya başlarsın veya domatesin suyuyla da yoğurursun.
Ha, o bulgur onunla yoğrulursa yumuşuyor.
Ha yoğurursa he. Ondan sonra da şey diyeceksin, az bir şey salça koyuyorsun, acı biberle beraber. Ondan sonra etini koyuyorsun, yoğurmaya başlarsın. Macun gibi edersin yoğurdukça. Ağzını aldın mı erir.
Yanıma da bir ayyan.
Ama tabii Çırmıhtı'nın dağlarında beslenen hayvanın kıymasıyla olacak bu, değil mi?
Gayet tabii her şey ya. Sen ne diyorsun? Şimdiki etler kokmuyor, kokmuyor. Küspeyle besliyorlar, kokmuyor hatun.
Bir de içer.
Eti kavurdun mu dünyaya kokusu giderdi.
Şimdi içeride besleniyor hayvan. Dağda yayılmıyor ki. Hı.
Yayılmıyor ki işte onu demek istedim sana.
Evet.
Her ottan koparıp yiyecek ki etin lezzeti ola. Yoktur katıl şimdi.
Evet.
Hep küspeyle besliyor, ahırdan çıkartmıyorlar. Dağda yayılacak ki envai çiçekten güzellerin şeyi yiyecek. Ot yiyecek ki her şey oluyor.
Sırtına güneş vura da vücudu eti lezzetlenir.
Ya. Eskiden bizler yağ böyle yağları bilmezdik.
Hem sütü ola hem eti lezzetlenir.
Hayvan alırdık, keserdik, kavurma yapardık, kendine öğünürdü. Onunla yemeğimizi yapardık, yerdik hatır.
Azıcık daha şöyle bir
Yumurtanı canın istedi mi az bir şey kavurma eş, bir tane yumurta kır, otur ye, her şeyimiz dört dörtlük idi.
güneş yedi ha.
Şimdi ana şey oldu.
Şeker çıktı, tansiyon çıktı, yedirmeyi.
Ha, yetim. Yani Allah'a şükür bu yaşa gelmişiz işte onların sayesinde.
Diş veriyor, aş vermiyor. Aş veriyor, diş vermiyor.
Aynen gülüm, aynen.
Öyle derler.
Hatun sen bizim zamanında başladık, her şeyi yapardık.
Yaşayacak zamanda gitti.
Bizim yapmadığımız iş yoktu.
Bunun arvadı gitti.
Ya. Çok gurbette gezdim. Dokuma tezgahım vardı, işçim çalışırdı. Dünya kadar adam yanımda beslerdim. Ecel eylerdim. Hadi işte ben içkiyi de çok içerdim. Arkadaşlarımla türkü söylerdik işte günümüz <laughs> geçerdi. Babam dedi sen adam olmazsın, eşek o eşek. Götüme bir dekme vurdu, aldı dışarı attı. Gittim demir yoluna girdim. Demir yolunda torna tasfiyede işte. Bayan da şey mühendis geliyor, şu geliyor, bu geliyor, hepsine ders verirdik işte. 25 sene, 26 sene çalıştım, kadın emekli oldum. Ondan sonra arıcılığa başladım.
Baban tekmeleyip dışarı atmasa demek ki gitmeyecekti demir yoluna.
Ha kız, şimdi Allah'a kurban olam ki 60 da ne sigortamız olurdu ne bir şeyimiz olurdu. Aha şimdi Allah'a kurban attı da demir yoluna gittim, sigortalı olduk da çalıştık, emekli olduk. İrahatler yiyebildiğimiz kadar yiyik hatun. İçebildiğimiz kadar içik.
Ya.
Hele mekanı cennete cennet olsun babamın. Bir baba değildi, bir kardeşiydi yine de. Anam da öyleydi. Anam.